Arkadaşı şey ne onun Hafız Zeki'nin oğlunun adı neydi?
Bahattin.
Bahattin var dedi. Ha iyi o zaman dedim. Yalnız da kaçmak ayıptır Çerkezler'de.
Kız kaçarken yanına bir akrabasını almadan kendisi evinden çıkıp gitmez.
Kendi adamlarından biri olacak ama yalnız gitmez.
2 ay Nanguaş'ta oturdum. 2,5 ay sonra düğünümüzü yaptılar. Öyle kaldık.
Kızı nereye götürürlerse o evin ana sahibi diyor ki kızınız bana emanet, merak etmeyin diyor. Kızın ailesine adam gönderiyor.
О къыуегъэупчӏыжьы уятэ. Мыры мыры тызэзэгъырэп. Eğer сэ садэжькӏэ зыкъигъэзэщта, зыдэкӏуамкӏэ зигъэзэжьыщта? Иӏони къыуигъэупчӏынэ зы цӏыфы къигъэкӏощт. Къызыкӏорэм ори уцӏыфы уятэ умыушъхьакӏущтмэ, къэкӏуагъэм епӏощтыр ары. Сэ сятэ сыкъештэжьымэ, хьиги дэдэм сятэ икӏыб сиуцонызи сыгъэзэжьыни сыкӏожьыщт. Ama сыкъызыхэхьагъэм къабылы сешӏымэ, сяти амэ бэ макӏэ иӏорэр фашӏэмэ нахь сигопэн. Зысӏорэм тыкъиушъхьакӏугъ яӏонызи етӏанэ благъитӏур зэзэгъыжьыни ео къалъэхэнэщт.
İşte dediğim şekilde evlendik, kaçırdık, anlaştık.
Kızla anlaştılar.
Bu buradan evli hem.
Kız bir akrabasını aldı, kaçtı, buna kaçtı.
Bana kaçtı fakat bir ay 15 gün böyle uğraştılar.
Bu da gitti işte bir yerde komşuların bir yerde otelde.
Büyükler geldi anlaştırdılar.
Пхэнджа къэсӏуагъэр сенуси, а?
Çok çok doğru kapı.
Тэрэзыба къасӏорэр джа?
Adige Mr. Vallahi Mr.
Ха.
Avukatı fede kapı hiçbir şeysi yok maşallah.
Сэӏон.
Vallahi çok çok. Te zepte
Яры тызэрэщытыр.